Alayım müziği. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ekran çok farklı. Ekran çok farklı gördüğünüz üzere. Duyuru videosu. Güzel bir video. Güzel bir video. Onun garantisini vereyim. Hafif bir kutu açılım. Hafif bir indirim kokusu. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz Logitech benim ana sponsorum. Ve şu anda ekranda gördüğünüz ve elimde tuttuğum G dört yüz otuzun kutu açılımını yapacağız. Ve bununla beraberinde şu anda ekranda gördüğünüz bir indirim kodu var. Açıklamaya da ekleyeceğim linkten bu kulaklığı piyasada Türkiye'de en ucuz şekilde alabileceksiniz. Hem yaz geliyor hem orta bütçeli vesaire. Umarım yararlı olur deyip başlıyoruz abi. G dört yüz otuz zaten biliyorsunuz e, yeni bir kulaklık değil. Fakat e, bütçe konusundan yani uygun, herkesin erişebileceği kaliteli bir kulaklık. Ben de öneriyorum bu arada. Kutusundan çıkartıyoruz abi. Biliyorsunuz bir de kırmızısı var bunun, G iki yüz otuz. Fakat e, hani bana sorarsanız G iki yüz otuz mu vesaire falan filan mı diye. Abi direkt G dört yüz otuz derim. Sebebi çok belli. yedi artı biri var abi kulaklığın. Hmm. Bu ses kartı muhabbeti herhalde, U S B giriş. Şurayı da açalım abi. Ver babaya, ver babaya. Dın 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 dın. Altta da mı var be kanki? Bunları da şöyle açtık mı? Baba easy. Şimdi şu anda gördüğünüz üzere arkadaşlar G dört yüz otuzumuzu kulaklığından çıkardık. Daha doğrusu kabından çıkardık. Kulaklığından çıkarttım demek. Şöyle e, bayağı uzun bir kablosu var. Gördüğünüz üzere. Bu da e, normalde mesela bu yeni G serisinde iki yüz otuzla başlamıştı Logitech. Bu da ikinci kulaklığıydı. Buradan direkt bunları takıyorsunuz abi. Ve hani bu şekilde bağlanıyor direkt. U S B'den giriş var. Çünkü kulaklık Dolby destekli yedi artı bir. Yine sağdan soldan ayarlanabiliyor. Rahatlık konusundan da bayağı rahat. Hatta ben de şöyle bir takayım.
Şuralardan abi rahatça ayarlayabiliyorsunuz. Müzik bitti bu arada, oley be. Mikrofon bu şekilde abi. Ee, şöyle bir birkaç şeyinden bahsedeyim abi. Şimdi piyasada bulunan kulaklıkları vesaire diye böyle karşılaştırırsanız siz de hani ee, bu kulaklık normale göre fiyatı hem ortalama, yani herkesin alabileceği bütçesine yakın ve e, ekstra olarak da yedi artı bir özelliğine sahip. Yani yedi artı bir oyuncu kulaklığı vesaire diye böyle bir baksanız bulamazsınız. Ve e, piyasada üç yüz T L'ye yakın şu anda dolaşıyor e, bu kulaklığın fiyatı vesaire. Fakat şu anda hemen göstereceğim şekilde buradan abi açıyorum ben. Pencere yakalamayı verdim. Şimdi e, bu linki açıklamadan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada da mesela GameX'te de gördüğünüz üzere üç yüz yirmi dört lira bu e, kulaklık. Hemen şu şekilde sallıyorum. Sepete atıyoruz abi. Kulaklığı almak istedim. Sipariş tamamlı diyorsunuz. Bir tane abi. Lütfen sepeti güncelleyiniz. Tamam, sepetimde hiçbir şey yok. Hemen al. Aldım abi. K D V dahil üç yüz yirmi dört T L diyor. Hediye çeki kısmına abi Necati, ekranda gördüğümüz üzere Zeon yazıyorum. Kullan diyorum. Ve kulaklığımızın fiyatı elli dört liralık bir indirimle iki yüz elli dokuz liraya denk geliyor. K D V dahil fiyatı. Ve bu şekilde kulaklığı e, normale göre az bir indirim değil, e, yüksek bir indirimle ve Türkiye'de bakılacaksa neredeyse e, değil en iyi fiyata buradan alabiliyorum. E, kod zaten yukarıda belli. Hafif bir kutu açılımı ve tanıtım. E, yaz geliyor vesaire, belki kulaklık alacaklar olur. E, bütçesi de ortalama uygun ve herkese tavsiye edebileceğim bir kulaklık. E, büyük bir indirimle e, alttaki açıklamadan linke tıklayarak bu kulaklığa sahip olabilirsiniz. E, bu hem böyle bir indirim duyuru, benim de Logitech ana sponsorum diye e, bir duyuru ve kutu açılımı videosuydu. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Bu haber ve e, bu olay size faydalı olduysa beğenip yorum yapmayı bırakmayı unutmayın e, videoya. Ayrıca e, paylaşıp ve kanalıma abone olup e, bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.